Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani ee, jig silikonlarımızı hazırladık, kalıplarımızı yaptık. Artık jig dökümüne geçeceğiz. Bugün inşallah nasip olursa sizlerle beraber kurşun dökme işlemine geçeceğiz. Bundan öncesinde e, şu şekilde ben daha öncesinden hazırlamıştım tellerini. Sizlerle beraber bir kez daha yapalım. Ben şu şekilde kalıp çıkardım. Her ölçüye göre on gram, on beş gram, yirmi gram ölçülerinde işaretledim yerlerden çiviledim. Bu şekilde kalıp yaptım. Biraz daha işimi kolaylaştırdı. Dilerseniz sizler de yapabilirsiniz. Şu şekilde ben birkaç tane yaptım. Sizlerle beraber bir kere daha yapacağım. Siz de görmüş olursunuz. Arkadaşlar bu kullandığım çelik teller üç yüz iki diye geçiyor. Safi çelik. Yani temin etmek için linkini size bırakacağım. Ben biraz araştırdım. Yani top halinde sattıkları için parça parça satmıyorlar. O da benim işime gelmiyor. Yani çok fazla olur. Yani ben bunlardan birer kilo temin ettim. Aşağı yukarı ömürlük gibi bir şey yani bu jiglere. O yüzden aldığım yeri de size linkini bırakacağım sayfaya inşallah. Oradan siz de temin edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu şekilde telimizi hazırladık.
Ben bunları daha sağlam olsun diye arkadaşlar şu şekilde büküyorum. Yani bir ataç gibi. Sonrasında şu şekilde şarj aletleri kablosu var. İçinde ince teli oluyor. Tek damar teli alıp tek damar teli alıp şu şekilde sarıyorum. Daha sağlam oluyor ve kurşunun içinde de açılmamış oluyor. Şu şekilde sarıyorum. Dilerseniz siz de yapabilirsiniz. Yapmasanız da olur. Ben sağlamlık açısından yaptığımız işin ehemmiyetini göstermek açısından şöyle buyurun. Sardım bunu. Artık bu kurşun döküldükten sonra bir daha açılmayacaktır. Bugün bu videoyu hazırlamamdaki sebep dünkü yüklemiş olduğum videodan dolayı biraz hızlandırdım. Çok soru aldım. Silikon kurşun döküldüğünde erimez mi? Zarar vermez mi? Yani gibi sorular aldım. Ama ben denedim. Gayet güzel oldu. Sizlere de göstereceğim inşallah. Evet, herkese merhaba. Tekrardan tellerimizi yaptık. Şu şekilde hazırladık hepsini. Şimdi kurşun dökme işlemine geçeceğiz. Kurşunlarımızın erimesini bekliyorum. Sizlerle nasıl yapıldığıyla alakalı bu videomuzda inşallah faydalı oluruz.
Dünden beri çok soru aldım bu konu hakkında. Silikon erinmez mi, erir mi? İşte arkadaşlar, o yüzden videoyu biraz daha hızlandırdım. İnşallah paylaştığımda da siz de görürsünüz. Silikon eriyor mu, erimiyor mu? <laughs> Hadi bismillah. İşte arkadaşlar bu şekilde.
Umarım beğenirsiniz. Sizlere faydalı olur, oluruz. Herkese teşekkür ederim. Kanalıma beğenip abone olup like atmayı unutmayalım. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen bizleri destekleyin. Herkese teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, işlemimizin sonuna geldik. Şu şekilde kalıplarımız sapasağlam, gayet başarılı.
altı tane on gram var. beş tane de on beş gram yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Sağlıcakla kalın. İleriki videolarda herkesle paylaşacağız. Aşama aşama gittiğimiz için sabırsızlıkla beklediğinizi biliyorum. Herkese yardımcı olabiliyorsak ne mutlu bize. Herkese iyi seyirler.